İyi haftalar. Bu hafta yeni birkaç diziden bahsedeceğiz ama birçoğunu beğenmediğimizi de önceden belirtmek <laughs> isterim. Söz Aylin'de.
Peki. Şimdi çok beğendik ya da çok beğenmedik diyemeyeceğim ama işte bahsetmeye değer Kings diye bir dizi başladı. Bir kere başrolünde Ian McShane gibi büyük bir isim var. İşte Deadwood'dan e, belki biliyoruz ama birçok yerden zaten gördüğünüz zaman işte sesiyle, duruşuyla <laughs> son derece e, karizmatik.
Biliyoruz. <laughs> Ben buradayım. <laughs>
Evet, aynen öyle diyor. Şimdi e, seyrettiyseniz belki hatırlarsınız epey önceki bölümlerimizden birinde işte David versus Goliath, işte bu İncil'deki David Goliath hikayesine gönderme yapan bir şey dizi var demiştik ama hakkında o zaman çok az bilgimiz vardı. İşte o dizi bu diziymiş meğer. Burada çok to- şöyle toparlayayım. Gilboa isimli hayali bir ülkenin başında, monarşiyle yönetilen bir ülkenin başında ki hayali olmasına rağmen Amerika Birleşik Devletleri'ni temsil ediyor.
Günü temsil ediyor.
Başkenti işte Shiloh'da aslında New York'a işaret ediyor falan. Öyle bir hikaye var. Bunun kralı Silas Benjamin isimli, işte Ian McShane'in canlandırdığı karakter. Büyük savaşlardan çıkmış ülke. Eskiden bir asker olan kral kendini savaşın külleri arasında dururken işte başının etrafında ilahi bir şekilde kelebekler uçuşmaya başlarken görmüş ve bu kelebekler başında bir taç oluşturmuş.
Duruyor.
Dolayısıyla işte Tanrı benim kral olmamı istiyor falan gibi bir hikaye bu ve bunu her fırsatta anlatıyor.
Kendini inandırmış.
Her fırsatta anlatıyor. Yeter falan diyor <laughs> hatta o kadar. Ee, ve kral olmuş. Şimdi de bir komşu ülkeyle, Gath isimli komşu ülkeyle savaş halindeler. Ee, ve ülkenin bir yerinde işte sıradan bir ailenin oğlu olan David savaşta bir kahramanlık yapıyor. Dizi böyle başlıyor. İşte hatta işte ismi David, Goliath ismi verilmiş bir tanka karşı görüyoruz onu falan, böyle bir gönderme var. İçlerinde kralın oğlunun da bulunduğu bir grubu, işte savaş esiri olan bir grubu kurtarıyor.
Kurtarıyor.
Böyle başlıyor. Daha sonra David'i alıyorlar, işte önemli bir göreve getiriyorlar falan. Kralla birebir ilişkide oluyor.
Yani Amerika gene kendini anlatabilmek için bir epik hikaye daha uydurdu.
Tam epik hikaye. Çok işte şiirsel bir hava yaratılmaya çalışmış ama bunun için birazcık ağır ilerliyor. İşte görseller falan, yani görsellik son derece aslında başarılı. İşte oyuncular son derece başarılı. Herkesi bir yerlerden tanıyoruz falan falan, öyle olması hoş. Ama işte hatta soap opera falan yani hani pembe dizimsi ha gibi bir his veriyor diyenler var, doğru.
Değil mi? Gece soap operası.
Reytingleri son derece düşük başlamış. İşte ne, ne kadar gider bilmiyorum çok. İşte e, konuk oyuncularla biraz desteklemeye çalışacaklarmış. İşte Macaulay Culkin mesela kralın yeğeni olarak gözükecek, gözükecekmiş ileride. E,
Çok da fazla söylenebilecek bir şey yok galiba.
Yani söyle, özellikle mutlaka seyredin diyecek bir şey fazla bulamıyorum diyecek ama işte N B C dizisi şu an çok fazla iyi dizi yok yeni başlayan.
Yok. Bir bakılabilir denebilecekler arasında.
Dolayısıyla belki hani bakılabilir. Belki de hani bu tarzdan çok hoşlananlar için çekici de olabilir. Çünkü dizi aslında başarılı. Yani kötüleyecek bir tarafı yok.
Anladım.
Sadece benim ya illa çok fazla seyredeceğim bir şey değil diyebiliriz.
Sarmadı.
Çok sarmayan bir dizi daha var. Onunla devam edelim.
Yani bayağı sarmayan bir dizi.
Sonra saranlara geçeriz.
The Beast. Ee, kal, takıldım kaldım.
Patrick Swayze var başrolünde. <laughs>
<laughs> Evet, e, Travis Fimmel adında da bir oyuncu var.
Var bir de genç. Evet, genç bir oyuncu.
Kim olduğunu araştırdık, bulamadık ama hani Aylin'de de olmuş, bende de oldu. İnanılmaz tanıdık bir surat. En sonunda şuna karar verdim. Leonardo DiCaprio ile Brad Pitt'in karışımı bir yüzü ve ikisinin de böyle asimetrik gibi vardı. İki, o asimetriyi almış.
Toplanmış.
Evet, öyle bir surata sahip. Hani tanıdık gelirse buradan tanıdık gelecektir. <laughs> Ee, Charles Barker e, diye bir tane F B I ajanımız var.
Ajan.
Hani kendine yeni bir tane ortak seçiyor. Aslında ortağı başkaları da gönderiyor.
Hmm.
Ee, işte şey, Travis kara- karakteri diyorum. Ee, oyuncusunun e, Alice Dove canlandırıyor.
Alice. Hı hı.
Ee, yeni yetme bir ajan, böyle sakar, beceriksiz. İşte Barker da bunu yetiştirmeye çalışıyor. Çünkü bir şekilde de hani kendi gençliğini görüyormuş. Bunu sürekli başka ajanlardan duyuyoruz.
Evet.
Ee, İkinci bölümdeydi galiba Barker'ı izleyen, çünkü hani Barker'ın bir suçlu olduğunu, bir işlere karıştığını düşünüyorlar. İzleyen F B I çetesi diye adlandırdığım bir ekip e, Dove'u e, metroda sıkıştırıyorlar ve hani işte Barker'ın suçlu olduğunu ipuçları bul, hani bize yardım et falan filan diyorlar. E, şeyde Dove'un da kafası karışıyor.
Evet.
Acaba suçlu mu değil mi? Çünkü suçlu olduğunu gösterecek bir- birçok ipucu var. Ama şey en sonunda şeye karar veriyor. Hani yok ben Barker'ın ortağıyım, ne olursa olsun onunla beraberim diyor.
Onun yanında.
Ee, yani genel konu işte Barker suçlu mu değil mi üzerine kurulu. İlerleyen bölümlerde hani yeni bir şey görmüyorsun. Bütün o tipik aksiyon sahneleri var.
Evet. Yani klişeler bir kere çok yoğun.
Hiç çok klişe.
Ha, hoş tarafları özellikle bu tarz sevenlere çekici gelebilir. Şimdi Patrick Swayze'nin bir özel durumu var.
Yani
Hani hayatta bir
aa, evet, pankreas kanseri zaten hani bu ölümcül bir kanser. Hani zaten ikisi, yani böyle konuşmak da biraz tuhaf oluyor ama <laughs> hani ölürse dizi biter <laughs> diye de bit, evet, dizi ölü başladı hatta.
tabii canım tuhaf ama bakalım dizi ne oldu? Dizinin kaderi ne oldu? <laughs> Bence ölmese de biter <laughs> zaten bu dizi. Ya dizi karanlık. Aslında Patrick Swayze'yi hiç görmeye alışık olmadı. Ya benim şahsen olmadığım tarzda bir karizmatik ve ağır.
Olmadığımız. Ha.
Aslında diziye yakışmış, bir şekilde olmuş, oturmuş.
Bir şekilde evet ben beğendim karakteri.
Ben de karakteri çok beğendim ama işte zor zorluyorum kendimi yani seyretmek için.
Ama onun dışında hiçbir şey beğenmedim. Ya ben ben bayağı zorladım hani ay, gene ön yargılı davranıyorsun papatya falan dedim kendime ama yok, olacak gibi değil.
Ne kadar da zorlarım bilmiyorum açıkçası.
Bunu seyretmeyin. <laughs> Seyredin diyeceğimiz şimdi bir şey var.
<laughs> İmiz.
Dizi değil, show programı bu. Important Things with Demetri Martin diye. Demetri Martin diye bin dokuz yüz yetmiş üç doğumlu bir Amerikalı komedyen var. Varmış. Ben çok tanımıyordum şimdi açıkçası ama aslında ünlüymüş.
Ben hiç bilmiyorum. İndirdim ama hala izleyemedim de.
Yani gerçekten çok tavsiye edeceğim. Comedy Central'ın büyük gürültü ile başlayan şovu oldu.
Koparan.
Çünkü on sekiz otuz dört yaş arası ki tam o kitleye hitap ediyor aslında. E, seyirci topluluğuna iki milyon, iki nokta dört milyon kişi izlemiş ilk bölümünü.
Bayağı iyi sayı.
Çok iyi bir sayı. İşte bu kadar reytingleri sürünen bir <laughs> dizi topluluğu arasında. Şimdi Demetri Martin'in etrafında dönüyor zaten ister istemez. Bir kere çok yetenekli bir adam. İşte her şeyi kendisi yazıyor, oynuyor vesaire. Onlar bir tarafa. İşte hem müzisyen tarafı var, oyuncu tarafı var. İşte stand-up'lar ile başlıyor.
Yetenek abidesi abimiz.
Tam tam bir yetenek abisi ve çok da sevimli. Stand-up'la başlıyor. Aha, her bölümün şimdi Important Things dediği önemli bulduğu bir kavram üzerine her bölüm duruluyor. Mesela timing, işte power, coolness falan gibi <laughs> şeyler seçiyor, konular seçiyor kendine ve her bölüm bunun üzerine gidiyor. Bir stand-up bölümü oluyor, skeçler oluyor, animasyonlar oluyor. Adam o kadar acayip ki yani seyrettiğiniz zaman göreceksiniz. Animasyonlar mesela iki eliyle bir şeyler, iki eliyle birden bir şeyler yazıyor, çiziyor falan. İki elinin koordinasyonu öyle nasıl olabilir falan. Ona bile şaşırıyorsun. O kadar enteresan ve komik hakikaten.
Çok merak ettim.
E, müzikli bölümleri de var. İşte mızıka bir boynunda takılı, elinde gitar var, yanında klavye var, ayağıyla davulla <laughs> falan. Yani onlar, bu gerçek olamaz.
Gerçek bir yetenekten bahsediyorsun.
<laughs> Çok komik.
Çok merak ettim ya.
Important Things with Demetri Martin. Süper, hoşuma gitti.
<laughs> Galiba bu hafta beğenebileceğiniz tek şey bu <laughs> olacak.
Seyredin. Bir tane daha var beğendiğimiz.
Evet, e, Castle ama hani neyse hani amaya sonra <laughs> geleyim ya da.
Olmaya sonra gel.
E, Stana Katic Hırvatistanlı mıydı arkadaşımız?
Evet, Hırvatistan asıllıymış.
Kate Beckett rolünde Nathan
Fillion.
soyadları sevmiyorum.
Nathan Fillion.
Bir de kendi soyadıma bakayım.
<laughs>
Richard Castle <laughs> rolünde. Richard Castle e, dedektiflik ve cinayet romanları yazan bir yazarımız. E, İlk bölümde şey oluyor işte e, Richard Castle'ın kitaplarından alıntılar yaparak cinayet işleyen bir seri katil var.
İşlenmiş.
İşte Beckett karakterimiz de Richard Castle'ı buluyor. İşte bize yardım et falan filan diyor.
Evet.
Bir, bir sezon içinde bunu çözümlüyorlar. Ee, Castle karakteri nasıl bir karakter derseniz bildiğiniz Mavi Ay'daki Bruce Willis.
<laughs>
Zaten hani birçok insan Mavi Ay'dan esinlenildiğini düşünüyor bu dizi için.
Evet, aralarındaki dinamik tam öyle çünkü.
Çünkü Beckett de böyle gayet ciddi, sorumluluk sahibi, hırslı falan.
O da Maddie gibi.
Ee, Başka neden bahsetmek gerek? Sen de aslında izledin bunu.
Bu şimdi A B C dizisi on bölümünü garantilemiş.
Evet.
Gene bunun da reytingleri çok yüksek değil ve de işte hani bir, bir konudan bahsetmiştik.
Değil, evet. Elise Stone, Pushing Daisies gibi bir sonu <laughs> olabilir belki.
Evet, çünkü A B C acımıyor. Yani A B C bu nedenle çok taşa tutulan bir kanal aslında.
Rating.
Yani reytingler biraz düştüğü zaman gözünün yaşına bakmıyor.
Geçen haftalarda gene A B C'den bitti diye haber de vermiştik zaten.
Evet işte yani çok başarılı diziler biterken bilmiyorum böyle yeni başlamış bir dizinin ne kadar şansı olur ama işte on bölüm e, sipariş edilmiş. Şimdi Nathan Fillion benim şahsıma da çok sevdiğim bir adam. Ama bir sürü yerden biliyoruz.
Nerelerden biliyoruz derseniz Desperate Housewives var, Robot Chicken var, ben onu da severim.
Two Guys and a Girl and the Pizza Place var.
Girl var. Firefly var. Ay, Fly var.
<laughs>
<laughs> Ama hani Aylin özellikle söyledi, bu arkadaş biraz lanetli. Çünkü
Evet. Mesela geçen sezon Drive diye sadece dört bölüm sürmüş. Oysa ki çok heyecanlı. Araba kovalamacılı falan süper heyecanlı bir dizi vardı.
ha,
dört bölüm sonra iptal oldu. Yani bu adam hakkında öyle şeyler çok söyleniyor. Onun olduğu <laughs> dizinin ömrü çok uzun sürmez falan deniyor.
uzun sürmez.
Fakat sürsün yani.
Benim genel, pardon ya.
Onu diyecektim.
<laughs> Benim genel olarak e, diziyle ilgili negatif yorumumsa belki bu pilot bölüm için e, seçilen senaryo bütün diziye yayılabilirdi.
<laughs> Ha, evet.
Ve böylece hani genel bir tane akış konusu da olur. Şu an genel bir akış konusu yok.
Onu takip ederdik diyorsun.
Hani e, Castle hani artık e, şey en son kitabında şey yapmış.
Hangi davalı?
Ana karakterini öldürmüş.
Öldürmüş.
Yeni bir kitap yazmak için de konusu yok. Canı sıkılıyor, yazamıyor falan. İşte Kate'le karşılaşınca ha ben bunu yazayım diyor. Genel örgü bunun üzerine kurulmuş ama hani çok boş kalıyor, altı doldurulmuyor.
Evet yani hani
Akşam eve gittiğinde laptopunun başında oturuyor. Yani başka bir bağlantı kuramıyoruz.
evet. Annesi ve kızıyla yaşıyor. Onlar da sevimli karakterler falan.
Evet.
İşte adam sinir. <laughs> Aslında çok seviyorsunuz. Yani seyrederken çok seviyorsunuz.
Evet evet çok seviyorsunuz. Kate'i de çok seviyorsunuz.
Kate de çok seviyorsunuz.
Hani polisiye seven ve çerez dizi sevenler için bayağı tavsiye ederiz.
Diziyi de seviyorsunuz. <laughs> Evet, çerez, esas çerez. Yani polisiye hastası değilseniz bile zaman öyle romantik, işte eğlenceli, komik falan.
Evet, evet. Eğleneyim dersiniz. Romantik olsun, komedi olsun. Bu bu yani.
O sürer. Yani sürer dilerim.
Bu haftalık sanırım bu kadar.
Bunu seviyoruz. Evet, bu kadar. Yeni dizileri izledikçe tanıtmaya devam edeceğiz.
İyi haftalar.
Hoşçakalın.